Evet arkadaşlar, ben bir Happy Wheels videosu çekmeye karar verdim. Ve bu benim ilk videom. Daha önce Assassin's Creed dört ile arkadaşımız videosunu başlamıştı. Sonra Minecraft var. Ee, benim çekeceğim videolardan bir tanesi de Happy Wheels. Muhtemelen bayram zamanı, bayramdan sonra G T A beş almayı düşünüyorum. Yani G T A beş çekmeyi düşünüyorum daha doğrusu. Evet, ben bir bölümlere bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir sword, neydi bunun, ne deniyor buna? Machete to Ronin diyor ya. Oo bak işte ben burayım. Hadi be, tam ayaklarını. Hop. Hayır. Yani şimdi ben ne diyeyim? Hmm. Al şunu şöyle fırlat. Wicked. Ama son ne demek bu? Sağ el forever. Hadi. Perfect. Şimdi şu salak anayı nasıl? Evet. Victory! Şimdi diğer bir bölüme geçelim. Evet, devam ediyorum. Bölüm aniden başladı. Lan topu! Beyin özürlüğü. E'ye bastım yanlışlıkla. Aa, topu aldım. Ho. Ho. At basketi. Allah belanı versin. Basketi. Smaç bas. Basmadan bak, basmadan ben basacağım ki. Uuu, smaç'ı bastı. Illuminati. Evet arkadaşlar, ne olduğunu bilmediğim bir bölümdeyiz. Tabii ki de ben bunu seçeceğim. Bakalım nasıl bir bölüm. Evet, Spin Class. Ha, biliyorum bunları. Ben ben burayı. Baba ölecek miyim? Hiç benzetemedim değil mi? Çok bo boktan sesim var. Takır tapi. Of Allah. Aa, Minecraft T R diyor. Bu arada Minecraft videomuzu ben izlemedim. Bakacağım, olmazsa seveceğim yani kanalda. Minecraft videoları daha çoğunluk olacak çünkü Minecraft en kolay ulaşabildiğimiz oyun. Çünkü mesela G T A beşin renderıyla Minecraft'ın renderı farklı. Aa, ne oldu lan oraya? Mesela render olarak bu da çok kolay sürecek. beş on dakika çünkü.
Level üç diyor. Ben niye böyle boşu boşuna konuşuyorum? Adam B M X sürüyor ya. Adama bak. B M X. Geri geri gidiyor. Zıplayabiliyor mu? Zıplıyor mu? El freni varmış. Çok saçma bak, el freni. Space'e basıyorum, el freni var. Çok saçma. El freni! Allah belanı versin. El freni nereye koydunuz o zaman? Aha gitti. Aha gitti. Aha gitti. Tekrar. Bu sefer böyle gideceğim. Aa! Oğlum! Kurtulmalıyız. Aa! Aa! Bu arada ses benzetmeye çalışmıyorum orada. Ah! Ah! Girdi. Haberlere izlediniz mi? Adamın kıçına şey girmiş, demir. Aynı onun gibi oldu. Aa! Al işte yine burada ölürsem. El freni. El freniyle gidelim ki. Yavrum bağırma. Dünya maratonuna katıldı amcamız. Zarar bile veremedi. Aa, beynime girdi, bir şey oldu mu yok. Kocaman şey. Ön kal, arka kaldıra kaldıra arkaya gidiyorum. Bak böyle bir şey gördüm. Aa! Kollarım koptu. Türkiye, Türkiye. Tapın lan bana. Allah belanı versin. O kadar şey yaptım. Babayla yapalım. Aslında meta videosu da gelebilir. Daha çoğunlukla. Çünkü kolay videolar. Mesela Happy Wheels çok gelecek. Çünkü abi kolay oyun yani. Hiç zorlaştırmıyor. Oh! Ne oldu lan? Burada bir şey mi? Oh. Oh oh. To spin. Hadi hadi hadi. Hadi. Bottle düşmüş. Remix ne lan?
Yavaş demiş. Evet. Başka bir bölüme, yani başka bir oyuna geçeceğim. Evet arkadaşlar, biraz bekleyelim, açılır. Evet. Bu ne lan? Allah belanızı versin. Yeah, Ronaldo. Kaleci niye tutuyor lan? Ronaldo. <laughs> Evet, ayağım girdi, o yüzden kabul etti. Ronaldo topu tuttu. Ne oluyor lan böyle? Niye tutuyorsun lan? Rovaşata güzel. Kaleci. I have got a one pencil. Oha, ne oldu lan? Kafasını kopardım. Ben bu golü atmazsam bana da Fatih Terim demesinler. Atamadım. Oh! Fatih Terim Ronaldo gibi kafaya çıktı. Fatih Terim. Sabri! Sabri! Gol mü gol? Sabri! Evet, hangisini seçeyim? Indiana Jones mu yoksa neydi lan bu? He, Noel Baba. Noel Baba. Bu ne? Bu Pogamen'le yapılır. Ben bunu Noel Baba'yla yapmaya çalışıyorsam ben zaten eziyimdir o zaman. Oo. Pogo yazmıyordu ki üstünde. Yazıyor muydu? Pogo yazıyormuş, ben de bakmadan üstüne girince tabi. Nerede Pogo Man? It's Pogo Man. Ay şu. Bu arada Pogo bu en nefret ettiğimlerden bir tanesi ama Allah belanızı versin. Direkt dümdüz hop böyle hop ada olmadı. Hop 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 of. Asiktir. Çık lan. Ah. Damn it. Çarşamba gecesi video çekiyorum. Saat yirmi dört sıfır sıfır. Aa, pardon. yirmi üç sıfır sıfır. Uykum var. <laughs> Açıkçası. Ama maalesef bu videoyu yüklemem lazım. I have got a neydi? C T R L one pencil. Çok feci uykum var ya. Gözlerim kapanıyor.
Hadi hadi. Hadi orada dur. Allah belanızı versin. I am kate. Kabuate, kabuate. Kalmadı ki. Allah belanı versin. Oğlum. Benim yaptığım videoda ne olacak şimdi? Sıfır kişi izleyecek ondan sonra. Niye böyle saçma sapan videolar koyuyorsun? Heh. Diyecekler bana ki kanalın sahibi ben olduğum için bana öyle bir şey derlerse. <coughs> Hadi. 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 Bunun adı ne olsun? Pogo. Pogoman olmaz. Zaten adı Pogoman. Buna Remzi adını verdim. Remzi. Zıplayan Remzi. Totoş Remzi. Totoş nereden geldiyse artık hadi hadi zıpla. Bak şuraya geçersem. Geçemedim. Allah kahretsin. Şöyle dön oraya koy, aslında oradan zıplasak o da benim proluğum olurdu ki ben pro değil. Sabri ne diyorum ben ya? Allah belanı versin. Ben Pogo'da bok gibiyim ya. Ya bırak Allah aşkına ya. Bırak Allah aşkına. Pogo'yu Pogoman mi yapacaksın ya? Al sana Pogo'yu yapacak adam. Aa, ayağım koptu. Ya ayağım derken ben bununla bile beceriksizim ki. Allah. Bu daha zormuş. Hadi hadi hadi. O kadardan hadi bakalım yürüyelim. Ha. Ya bırak Allah aşkına, ben bu bölümü sevmedim. Evet arkadaşlar, bu son bölümüm. Don't Move oynuyorum. Yani. Oh my god. Hey hey.
Damn it. Damn it. Oh, God.
Bir kalbi adama girecek herhalde. You can yazmış. Space demiş. Uy. Ne büyük lan bu. Yarım saatte doldu. Hadi lan bağışlayacağınızsa bağışlayın. Ne oldu lan? Ne gerek vardı ki bu kadar uzun? Aa, adam mı geçti lan?
Şimdi geri gidip onu... Ne uzatmışsın be amcacım be. Hadi gir şu kalbe de. Oh! yüz saniyede bak. Main menüye dönelim. Evet arkadaşlar. Bir videomuzda daha birlikteydik. Hoşça kalın, sağlıklı olun. Yani sağlıklı kalın. Sağlıcakla kalın, evet.